Selam gençler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz buralar. Bugün yanımda Noah Bey var, hoş geldin.
Hoş buldum kankam.
Ee, evet gençler, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz mu?
Bugün hemen şöyle göstereyim.
Gecenin ee, Allah bilir kaçı,
Bakalım hemen.
iki elli beş, yani kısmen üç gençler.
üç.
Saat gecenin üçünde Sıçın izliyoruz gençler. Sıçın değil, Sıçın izliyoruz ve bakalım.
Abi bir de şöyle bir sıkıntı var. İzlerken çat çut diye sesler geldi içeriden.
Aynen, aynen.
Biz de dedik.
Ve geçenki gibi yine kanıt olsun diye, hani kanıt elimizde olsun diye videoyu başlattık gençler.
Sen mi yaptın kanka onu?
Hayır oğlum, poşet şurada, ben nasıl yapayım? Bak şurada. Poşet şurada, ben nasıl yapayım?
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse kanka hadi o şey düşmüştür kaymıştır diyeceğiz de. Yani şimdi bir şey olursa elimizde kanıt olsun diye çekiyoruz.
Oğlum Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Hani ne bileyim yani izlerken gerçek mi oluyor? Vallahi korkuyorum kanka ya.
Ne bileyim, aynen. Hani kanıt olsun diye başlattık gençler.
Vallahi bak ha.
O yüzden hani şimdi.
Tüylerim diken diken oldu bak ha.
Bu gençler bu kadar izledik. Sonra hani ee, bir şeyler olmaya başladı. Videoyu başladık.
Video başladı. Devam izleyin yine çat çut ses çıkarsa
O yüzden haberiniz olsun hani. Of, Allah Allah.
bakacağız bir şöyle.
Ne oluyor ya?
Şu poşet düşüyor kanka ya, içinde ağır şeyler var.
Neyse olsun. Gece gece vallahi bizim de psikolojimiz şey, psikopatız ya.
Allah'ım yarabbim kanka ya. Uyuyamayacağım. Lan oğlum!
Ne oluyor oğlum lan?
Oğlum lan oğlum! Vallahi bak yine geldi kanka.
O ses değil mi? O ses. Evet o ses.
Bak yine aynı ses yine geldi o içerideki aynı ses yine geldi.
Yandan değil mi? Yandan.
Aynen bu.
Oğlum a- ne oluyor lan?
Kanka bak daha deminki duyduğumuz sesin aynısı geldi.
Gençler böyle bir şey olsa ee, çıkarın falan filan diyorsunuz da böyle bir ses çıktığında odaya odaya bakarsınız gençler, hemen böyle çıkmazsınız yani.
Bak bak yine. Yani oğlum.
O yüzden biz hemen gidip bakıyoruz hani bir şey var mı diye. O yüzden. Yoksa biz de kaçarız yani. Neyse.
Bak daha deminki sesin aynısı yine geldi oğlum.
Evet bu arada.
Vallahi bak hayır.
Aynı ses.
Manyak mıyız biz ya? Uyuyamayacağız gece ya.
Bakalım bir ki.
Bakalım kankam. Flaşı kapatıyor.
Kapat kapat. Tamam oğlum ne? O ses ne ya?
Vallahi bilmiyorum kanka ya. Oğlum tüylerim diken diken oldu, vallahi çok korkuyorum.
Gerildim ben de.
Oğlum şuna bak ya.
Bu, bu, bu odadan geldi değil mi?
Bak kanka bu odadan geldi ya.
E kimse yok.
Vallahi bilmiyorum ya kanka bak.
Ne sesi? Allah'ım yarabbim.
Uyuya.
Delireceğim ya.
Uy uyuyamayacağız bak ya kanka.
Gece gece
Şu civarlardan bize.
uyuyamayacağız ki ya. Değil mi? Se şey, e, bu yerden ya.
Şşş.
Bizim odadan geliyor değil mi?
Vallahi. Vallahi. Kanka. Oğlum vallahi geliyor.
Oğlum ya. Oğlum korkarım ben ya, uyuyamam bak.
Oğlum ben de uyuyamam ki. Bu, bu olaydan sonra uyuyamam yani.
Oğlum ya flash kapatıyorum kanka. Bak vallahi.
Kapat kapat bir bakalım. Bakalım mı?
Oğlum gitmeyelim ya. Oğlum ya.
Bir bakalım.
Bakalım bakalım.
Allah merak ettim.
Vallahi bakalım, flash kapat.
Şuradan bir şey çıkacak diye korkuyorum ya. Baksana oğlum şuraya ortama. Burada hiçbir şey yok lan oğlum.
Hani bak yerde.
Buradan geldi hiçbir şey yok.
Oğlum yok.
Kafayı sıyıracağım Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi korkunç gözüküyor ya.
Of.
Vallahi bilmiyorum kanka ya, şu bilgisayar.
Gençler yarabbim.
Bilmiyorum.
Oğlum. Oğlum oğlum. Lan oğlum. Gençler. Kaç lan kaç. Anne satayım kaç.